İşte Jose Mourinho hakkında az bilinen gerçekler. Bunlar herkesin bildikleri. Önce onları hatırlayalım. Jose Mourinho, Porto, Chelsea, Inter ve Real Madrid'in başında olduğu iki bin iki iki bin on bir yılları arasında iç sahada oynadığı tek bir lig maçını bile kaybetmedi. Chelsea elli yıldır Premier Lig'de şampiyon olamıyordu. Jose Mourinho takımın başına geçti ve Premier Lig şampiyonu oldular. Inter kırk beş yıldır Şampiyonlar Ligi kazanamıyordu. Jose Mourinho geldi ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandırdı. Real Madrid yirmi iki yıldır Kral Kupası'nı kazanamıyordu. Jose geldi ve Kral Kupası'nı kazandırdı. Manchester United dokuz yıldır Avrupa Kupası kazanamıyordu. Jose Mourinho Avrupa Ligi'ni kazandırdı. Roma tarihinde hiç Avrupa Kupası kazanamamıştı. Jose Mourinho Konferans Ligi'ni kazandırdı. beş Avrupa finali, beş galibiyet, sıfır mağlubiyet. Tarihte tüm Avrupa Kupalarını kazanan ilk teknik direktör. Tarihte dört farklı kulüple Avrupa Kupası'nı kazanan ilk teknik direktör. Bunları hepiniz ezbere biliyorsunuz. Peki biraz da ortamlarda Jose Mourinho uzmanı gibi hava atmanızı sağlayacak bilgilere ne dersiniz? İşte beş maddede sadece onu iyi tanıyanların bildiği Jose Mourinho. Special One olarak bilinse de yakın dostları ona Z der. Babası ona çocukken Zamario lakabını takmıştı. Portekizce, İngilizce, İspanyolca, Katalanca, Fransızca, İtalyanca'nın yanı sıra Korece ve Rusça da konuşabiliyor. Yakında Türkçe de konuşacaktır, kimsenin şüphesi olmasın. Jose'nin babası kaleci ve antrenör. Çocukluğu babasının yanında ve gençliği babasının yönettiği takımda geçiyor. Birinci sınıf futbolcu olamayacağını erken yaşta anlayıp kendisini teknik direktörlükte yetiştiriyor. Yıllar sonra eğer futbolcu olsaydım asla kendimi teknik direktör olarak yetiştirecek zamanı bulamazdım diyor. Onu dünya futboluna armağan eden isim Sir Bobby Robson. Yakaladığı başarılarla Sir unvanının sahibi olan Bobby Robson, Portekiz macerasında Jose Mourinho ile tanıştı. Önce Sporting Lisbon'da, ardından Porto'da. Jose'yi yanından ayırmıyordu. Sonrasında ise hikaye bildiğiniz gibi. Ustası Mourinho'yu Barcelona günlerinde de bırakmıyor ve dünyaya unutulmayacak bir miras bırakıyordu. Yıl iki bin beş, yer Londra. Stada çamaşır sepetine girecek kadar hırslı bir adam var. Çünkü o adam o gece cezalı ve saha kenarında olması yasak. İşte Jose Mourinho böyle bir adam. UEFA gözlemcilerini, stat güvenliklerini aşıyor ve maç konuşmasını yapıyor. Sonuç, Mourinho yönetiminde Chelsea dört, Bayern Münih iki.
fifty difficult questions, and can you succeed, and are you ready for this, and are you ready for that? And I was thinking, what is this? I'm the special one. And you never <laughs> forget it.